Sese doğru gelin arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizinle birlikte ıı, Island of Move oyunundayım. Roblox'ta ben size şimdi bu karakterime yüklediğim kod, kodlar ile alınan ıı, kıyafetleri göstereceğim nasıl alınıyor diye. Bazılarını unuttum. Ee, isterseniz siz şey YouTube'dan da izleyip bakabilirsiniz unuttuğumları. İlk kodumuz D I Y. Bu şekilde yazılıyor. Eğer telefondaysanız büyük harflerle yazmanız gerekiyor. D I Y. D yani. D. D diye yazılıyor. OK'ye bastığınızda Redeem it yazması gerekiyor sonunda. Redeem it olunca şey yani al, aldınız diye geliyor. Çünkü ben bunları aldığım için bana gelmiyor. Badge, Badge Award. Bir sonraki kodumuz içe kodumuz ise Get Moving. Bu da bu şekilde yazılıyor. Get Moving. Get Moving bu şekilde yazılıyor. G E T M O V I N G. Bu şekilde. Redeem it dedi. Security Security Redeem it. Redeem it dedi. Yani aldı. Bu e, eşyayı zaten aldınız. Bu eşyayı aldınız diyor yani. Ama ben aldığım için şurada e, başarı çıkmadı yani. Yani burada diyor ki yeni başarı aldın. O satıştan çıkarılmış olan eşyayı alabildin diyor. Yani orada. Bir sonraki kodumuz ise Strike A Pose. Şöyle büyük harf Strike A Pose.
S büyük, T Strike S'si büyük. Geriye kalan Strike'nin S'si büyük. Geriye kalan T R I K E harfleri küçük harf. Ondan sonra A ve P büyük harfleri büyük. Ondan sonra diğer ikileri küçük. Security ve Redeem it dedi. Yani aldınız bu eşyayı. Kodlar bu kadardı. Bu kitaplık nereden geldi ben de bilmiyorum. Öyle bana oyun bu karakter bu şekil böyle bir tane çanta gelecektir. Bir de ben onun kodunu unuttum. Artık YouTube'dan bakarsınız siz. Roblox e, promo kodlar derseniz çıkar zaten. Bir de telefon derseniz çıkar. Çünkü bazılarınız beni telefondan takip ediyor diye biliyorum. Tahmin ediyorum daha doğrusu. Tamamen bilmiyorum tabii, o kadar da zihin okuyucu değilim. Minecraft Türk herhalde. Minecraft, Minecraft çünkü Türkler de oynuyor. İşte bu kadardı kodlar. Kodları gösterdim size. Diğerkilerini artık e, şey yaparsınız artık. YouTube'dan bakarsınız. Hasan Türk. Türklere böyle e, şey atıyorum e, arkadaşlık isteği. Yani e, Türk bir ismi koymanızı, koymanızı tavs- tavsiye ederim. Bakın Minecraft artık benim. Ne? Arda Cüle mi? Arda Cüle mi? Arda Lüleci. Aa bak Türkmüş. Niki Türk. Niki. Hesabın asıl ismi ama böyle şey e, şey yapmış. Bebrek. Böbrek yazacakmış. Böbrek yazmış. Bebek gibi olmasını istemiş. B var. <laughs> Davar gibi olmuş lan bu. Niye otuz bir üç ve bir sayısını koydun abi? üç ve biri birleştirince küfür oluşuyor. O ve hmm, neyse boş.
Abi şu karaktere bak. Speedy Has Hades, ben bunu bulamadım. Tabi normal mağazada bu off sale olmuş. Yani satıştan çıkarılmış ama ben promo kodu hala var tabi oyunda. Özenenler için promo kod ile alınabilir yani. Özenenler için. Uçan kitap. Uçan büyük kitapları. Bu da çok güzel bir şey. Herhalde bu kanat. Herhalde şu nerede o ya? Şu asayı yanında yanı as asanın yanında verdi bunu da herhalde. Çünkü bunda da mavi şeyler var bakın. Mavi şey var bunda da. O yüzden onun yanında vermiş olabilir. Bir de ben bu e, kulaklığın kodunu bilmiyorum. Unuttum yani. İzledim ama unuttum. Ama şu asayı yani D ve D I Y koduna girmenizi tavsiye ederim. Onun yanında da asayı veriyor. Bu asa, büyülü asa. Efsane, şuna baksana. Buz asası gibi. Buz büyüsü yapan asa. Bir de parlıyor hafiften. Görüyor musunuz? Işık var. Asanın altın altınlı kısmında. Şurasında ışık var. Efsane değil mi ya? Bu kitap da efsane. Ortasında zümrüt var. Ortasında bunun bunun ortasında yeşil zümrüt var. Bunun ortasında da kırmızı ıı, zümrüt var. Birisi mor, birisi mavi. Efsane bence. Karakter efsane işte. O kod. Özellikle D D I Y kodunuzu girmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok güzel. Bunların tabi promo kodları da var. Yani Shift dört D, yani bu kodlar da gelecek. Bunun daha kodları yok tabi, bunlar off sale olmuş. Dost Robux'lu, bunlar off sale olunca şey olacak. E, promo kodları gelecek off sale olunca. Bu um, tabi bu uçan kitap ve büyülü asa, şu an bu arka, arkamdaki değişik kanat.
Robux'luymuş. Tabi um, off sale olmuş, satıştan çıkarılmış. Bu uçan kitaplar yüz yirmi beş Robux filan da herhalde. Roblox'un ilk çıktığı zamanlarda. Şu asanın kodu arkadaşlar, asanın promo kodu tabi daha yeni eklenmiş. Yani bu daha yeni off sale olmuş bu asa. Bu onu gösteriyor. Play'e basarsak ne olacak? Aha. Ekranı sallayınca o kendisi gidiyor. Güzelmiş. O yolu kendisi takip ediyor tabi. Ekranı böyle deli gibi böyle parmağımla çevireyim ben parmağımla. Ekranı deli gibi çevireyim. Kaç kere bitiriyorum şu an hiçbir fikrim yok. Ah, parmağım yoruldu abi. Bırakacağım. Ayak adımlarına bakın şuradaki. Şuradaki ayak adımlarına bakın bak şimdi. Burada görüyor musunuz? Parmağımı şu an deli gibi oynatıyorum. Efsane yani. Yine manyak oyun ya. Tabi bu e, Christ e, bu Snow Friend yani kardan kardan minik arkadaş diye bir, bir e, shoulder kardan adam arkadaş diye geçiyor Türkçesi.
Snow Friend yazarsanız işte tabi bu Google Chrome'dan, kısaca Chrome'dan alınıyor yani Chrome. Google Chrome'u yükleyin. Gerçi vardır sizde. Yer kaplıyor diye e, silmişsinizdir belki. Ben silmiştim çünkü. Tabi ben bunu e, pek fazla istemediğim için zaten uçan o uçan kitaplar efsane zaten. O yüzden ben bunu istemediğim için ben bunu Chrome'dan almadım. Google Chrome'dan almadım. Tabi bunun e, kodunu yazarak şey yapın arkadaşlar. Alabilirsiniz. Neyse boş ver. Oyun Oyun bu kadardı. Kodlar bu kadardı yani bazılarını unuttuğum için ben siz e, şeyden bakabilirsiniz e, YouTube'dan. O şekil yazarsınız artık işte. Neyse bir sonraki videoda görür. Bir sonraki Roblox videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Evde kalın. Bay bay.